Merhaba, ben Alparslan Babaoğlu. Bu çalışmamızda hobi olarak ebru ile uğraşmak isteyen sizlere geleneksel Ebru'nun nasıl yapıldığını göstermek ve Türk ebru sanatını, kısa tarihçesini, geleneğini, malzemelerini ve tekniğini tanıtmak istiyoruz. İsmi kitap sanatlarımızdan Hüsnü Hat, tezhip ve minyatürle birlikte anılan ebru sanatı, yoğunluğu artırılmış bir sıvı üzerine esas olarak topraktan elde edilen boyaların at kılından fırçalarla serpilmesi ve elde edilen desenin kağıda aktarılması suretiyle gerçekleştirilen bir kitap ve kağıt bezeme sanatıdır. Anadolu'da 500 yılı aşkın bir zamandır icra edildiği bilinen Ebru'nun bir Türk sanatı olduğuna dair en büyük delil, Türkiye'ye ait her şeyi kaybetmeye başladığımız ve her konuda dilimize yabancı dillerden kelimeler ithal ettiğimiz günümüzde ebru terminolojisinin tüm dünya dillerinde battal, gelgit, taraklı, kumlu ve hatip gibi Türkçe kelimelerden meydana geliyor olmasıdır. Kağıt süsleme sanatlarının en önemlilerinden olan Ebru'nun hangi tarihten beri yapıldığını söylemek bugün için imkansızdır. Her ne kadar çok eski tarihli kitapların cilt kapaklarının içlerinde yan kağıt olarak ebru kullanılmışsa da bunlar cildin kitabın yazım tarihinden daha sonraki bir tarihte onarılması sırasında yapıştırılmış olabileceğinden o kitapta kullanılan Ebru'nun yapım tarihi konusunda bir fikir vermezler. Bir Ebru'nun yapım tarihinin kesin olarak söylenebilmesi için ancak ebru üzerine tarih atılarak yazı yazılmış olması delil olarak kabul edilebilir. Kütüphanelerimizde ve özel koleksiyonlarda bulunan ebrular arasında bu şekilde tarihlenebilen ebrulardan en eskileri 15. yüzyıla ait ebrulardır. Mustafa Düzgünman'a kadarki ebruculuk tarihimiz boyunca Hüsnü Hat'ta olduğu gibi ebrulu kağıt üzerine imza atmak şeklinde bir alışkanlığımız olmadığı için tarihi seyri boyunca ebrucularımızı isim isim belirlemek şansımız bulunmamaktadır. Ancak eski ebruculardan ismi belirlenebilenlerden Şebek Mehmet Efendi ve Hatip Mehmet Efendi ile yakın tarihimiz ebrucularından Üsküdar Sultantepe'deki Özbek Tekkesi Şeyhi Sadık Efendi ve oğlu Şeyh Ezarfen Ethem Efendi, öğrencisi Necmettin Okyay ve onun öğrencisi Mustafa Düzgünman bu sanata önemli hizmetlerde bulunmuş ve sanatın tekamülüne vesile olmuş sanatçılardır. Hakkında fazla bir bilgi bulunmayan ve ebru konusundaki yazılı en eski kaynak olan Tertib-i Risale-i Ebri'de kendisinden Şebek lakabıyla bahsedilen Mehmet Efendi'nin yine aynı risalede geçen Nüsa-i Şebek sözünden ebru hakkında bilmediğimiz bir risale sahibi olduğu anlaşılmaktadır. İsmi belirlenebilen en eski ebrucumuzdur. Bir diğer eski ebrucumuz da Hatip Mehmet Efendi'dir. Ayasofya Camii hatibi olması nedeniyle Hatip Mehmet Efendi diye anılmaktadır. İç içe damlatılan renklerle oluşturulan konsantrik halkalara iğne ile şekil vermek suretiyle yapılan ebruların mucidi olması nedeniyle böyle yapılan ebrulara Hatip Ebrusu adı verilir. Hocapaşa'daki evinde çıkan yangında eserlerini kurtarmak isterken kendisi de ebrularıyla birlikte yanarak vefat etmiştir. 19. yüzyılda matbu ebrular imal edilmesi sebebiyle İstanbul'da ebru ile uğraşanların sayısı yok denecek kadar azalmışken Buhara'dan İstanbul'a göç eden Şeyh Sadık Efendi, Buhara'dayken öğrendiği ebruyu İstanbul'da oğullarına öğretmiş ve ebru sanatımızın belki de yok olmasının önüne geçmiştir.
Sadık Efendi'nin oğlu olan ve babasından sonra tekkenin şeyhliğine geçen Ethem Efendi ise sadece ebru sanatımız açısından değil, sanat tarihimiz açısından da çok önemli bir şahsiyettir. Ebruculuğunun dışında pek çok meziyeti olan Ethem Efendi kendi adıyla anılan nefli ebrularıyla ünlüdür. Ebru'yu Ethem Efendi'den öğrenen Hattat Necmettin Okyay da ustası gibi hezarfen yani bin sanat sahibi bir insandır. Ebruculuğu dışında imam, hattat, eski tarz cilt ustası, okçu ve iyi bir gül yetiştiricisi olan Necmettin Okyay, yazılı ebruların mucididir ve kendisinden önce çok ilkel olarak yapılan çiçekleri başarıyla stilize ederek çok başarılı lale, karanfil, gelincik, menekşe ve sümbül ebruları yapmıştır. Yakın tarihimizin en önemli ebrucusu ise 12 Eylül 1990 tarihinde kaybettiğimiz Mustafa Düzgünman'dır. Asıl mesleği aktarlık olan ve ustaları gibi birçok alanda kendini yetiştiren Mustafa Düzgünman, Necmettin Okyay'ın yaptığı çiçeklere eklediği papatyasıyla ve çok canlı renklerle yapmaya muvaffak olduğu ebrularıyla ünlüdür. Hiç ilgi görmeyen ebru sanatını yıllarca inatla sürdürerek ve bu sanatı geleneğine uygun sürdürecek öğrenciler yetiştirerek ebru sanatımıza unutulmaz hizmetlerde bulunmuştur. Günümüze geldiğimizde ise Türkiye'de Ebru'nun birkaç farklı anlayışla sürdürdüğünü görüyoruz. Bunlardan bir kısmı geleneği devam ettirmek adına inatla Necmettin Okyay ve Mustafa Düzgünman gibi ebru yapmakta ya da yapmaya çalışmakta. Bir kısmı ise gelenekten yola çıkarak çağdaş yorumlar yapmaya ya da sanki Türk ebrucusunun ihtiyacı varmış gibi Ebru'yu bıktırıcı tekrarlardan kurtarmaya çalıştıklarını söyleyerek bin yıllık ebru sanatımızı bilerek ya da bilmeyerek dejenere etmektedirler. Her sanat dalında olduğu gibi Ebru'da da insanlar diledikleri malzeme ve tekniği kullanmakta özgürdürler ve bu onların en doğal hakkıdır. Ancak geleneğimizin izlerini taşımayan Ebru'ları Türk Ebrusu olarak niteleyip tüm dünyanın gıpta ettiği geleneksel ebru sanatımızı dejenere etmenin ebru sanatımıza ne gibi bir fayda sağlayacağı tartışma konusudur. Nasıl herekeli bir halı ustasının Tebriz desenleri, Tebriz renkleri ve Tebriz ilmik sayısıyla dokuyacağı bir halı yapan usta herekeli diye hereke halısı sayılamazsa, bizim kültür değerlerimizi ve geleneğimizin izlerini taşımayan bir ebru da sadece yapan Türk vatandaşı diye Türk ebrusu sayılamaz. Bir ebrunun kendi kültür değerlerimizi taşımasıyla taşımaması arasındaki fark ise bir Mevlevi ayininin ney ya da kilise orgu ile icra edilmesi arasındaki fark gibidir ve yapanın ne yaptığının sırrına vakıf olmasıyla kendini belli eder. Elbette ebru sanatının da diğer sanatlarımız gibi asırlar boyu edinilen tecrübelerin ışığında oluşan bir geleneği ve kendi kuralları vardır. Ancak Ebru'nun geleneği ve kuralları diğer sanatlarımızın aksine yazılı olarak tespit edilmediği için ebru dejenerasyona çok müsait bir sanatımızdır. Bu nedenle bugüne kadar sadece usta çırak münasebetiyle nesilden nesile aktarılan ebruculuk geleneğimiz özenle korunmalı ve bilinçsizce yapılan yenileştirme, çağdaşlaştırma ya da yeni bir soluk getirme çabalarından uzak tutulmalıdır.
Öte yandan ebruculuk, yazmakla veya anlatılmakla öğretilemeyen, bütün klasik Osmanlı sanatlarında olduğu gibi usta çırak usulüyle talebe yetiştirilebilen ve icrası itibariyle son derece güç ve ebrucunun iradesi dışında birçok değişkenden etkilenen bir sanat dalıdır. Bu olumsuz etkileri ortadan kaldırarak ebrucunun ne yaptığının sırrına vakıf olması ve teknik olarak mükemmel ebrular yapması ancak bir ustanın yol göstermesiyle olur. Ebruculuk tarihimiz incelenirse ustasız ebrucu olmadığı ve geleneğin ustadan çırağa aktarılarak ulaştığı görülür. Ustasız öğrenilen Ebru'nun gelenekle ilgisi yoktur. Ebru öğreniminin kendi içinde dört aşaması vardır. Ve bu aşamaların birini iyice öğrenmeden diğerini atlayan ya da bu aşamaların sırasını karıştıran asla ebru öğrenemez. Bu dört aşama, boyaları kitre üzerinde yüzdürmeyi öğrenmek, yüzen boyaları akıtmadan kağıda tespit etmeyi öğrenmek, tekne üzerinde gerçek ebru desenleri elde etmeyi ve geleneksel ebru çeşitlerini yapmayı öğrenmek ve son olarak kendi renklerini ve tarzını geliştirmek. Bu dört aşamanın her birinin ebru literatüründe arıza tabir edilen kendi problemleri vardır ve bu problemleri sırasıyla gidermeden bir sonraki aşamaya atlamak ebru öğrenmede başarısızlık demektir. Geleneğimizin en önemli özelliklerinden birisi ebru yapımında suda erimeyen, tamamen tabii boyar maddeler ve kimyasal ailesi metal oksitler olan toprak boyalar kullanılmasıdır. Türk ebrusunda yalnız tabii boyalar kullanılıyor olmasının en büyük sebebi, öncelikle ebrunun tarihi serüveni içerisinde ebrucuların boyalarını tabiattan elde etmekten başka yollarının olmaması ve son ebrucuların da ustalarını taklit etmek ve ebru kağıdını kalıcı kılmak endişesiyle aynı boyalarla ebru yapmaya devam etmeleridir. Çünkü hazır boyaların içerisine üretim sırasında çeşitli asitler ve kazein katılmakta. Bu yabancı maddeler de tecrübe edilerek görülmüştür ki zamanla ebrulu kağıda ve onun kullanıldığı kitap ya da levhaya zarar vermektedir. Burada toprak boya diye kastedilen boya, asit ve kazein içermeyen, suda erimeyen ve güneşten etkilenmeyen her tür boyar maddedir. Çamaşır çividi ve lahor çividi gibi bu tanıma giren her tür boyar madde ve kırmızı dahil pigmentler geleneksel tarzda Türk ebrusu yapımında kullanılmıştır ve kullanılacaktır. Türk ebrusunun bir diğer önemli özelliği de ebru alınan kağıtların şaplanmak gibi önceden hiçbir işleme tabi tutulmaması ve ebrunun yapıldığı teknenin kenarına sıyrılarak çıkarılmasıdır. Neden böyle yaptığını bilmiyoruz ama Necmettin Okyay ebrularını sıyırmadan aldığı halde bir gün Mustafa Düzgünman'a Şeyh Efendi ebrularını tekneden sıyırarak alırdı der. Hocam da bunun üzerine ebrularını teknenin kenarına sıyırarak almaya başlar. Bunun boyayı akıtıcı yönde hiçbir zararı olmadığını, aksine kitrenin ziyan olmasını engellediğini görerek ebrularını teknesinin kenarına sıyırarak almaya başlar. Su ve öd ayarları çok iyi yapılmış boyalarla yapılan ebrunun hatlarının keskinliği ve renklerinin canlılığı, kullanılan boya ister toprak boya, isterse guaj boya olsun, şaplanmış kağıda alınan ve yıkanan ebru ile aynıdır.
Ayrıca şaplanmış kağıdın tekneden sıyrılmadan alınması, bu nedenle de yıkanması gereklidir. Çünkü tekneye karışan şap yüzeyde kaymaklanma yaptığından tekrar temizlemek gerekir. Sıyırmadan alınan şaplanmış kağıdın yüzünde en az 4-5 ebru yapacak kadar sıvı ziyan olur. Kağıdı şaplamak ne tür boya kullanırsa kullansın, boyalarının su ve öd ayarlarını iyi yapamayanların boyalarının akmasını engellemek için kullandıkları bir usuldür ve Türk ebru tarihinde kullanılmış bile olsa ikinci bir işlem gerektirdiğinden, israfa neden olduğundan ve kağıtta kalan şapın zamanla kağıda ne zarar vereceği bilinemeyeceğinden Türk ebru geleneğinde yeri yoktur. Türk ebrusunun bir başka ve belki de en önemli ve ebruculuk geleneğimizin temeli olan özelliği de yapılan ebru çeşitleridir. Bilindiği gibi ebru, cilt ve hat sanatlarımızda gelişen ve buralarda kullanım yeri bulan bir sanattır. Türk ebrucusu, asırlar boyu hattatlar için hatip ebrusu, koltuk ebrusu, kumlu ebru ve battal ebru, ciltçiler için yan kağıdı üretmiştir. Bu nedenle bir ebrucunun geleneksel çizgide ebru yapıp yapmadığını anlamanın en doğru yolu, geleneklerini korumaya muvaffak olmuş hattat ve mücellitlerin o ebrucunun yaptığı ebruları kendi işlerinde kullanıp kullanmadığına bakmaktır. Bizim gibi bir yazı sanatı olmayan başka ulusların ebrucuları için yazının etrafında ya da koltuğunda kullanılmaya uygun hatip, kumlu, battal ve koltuk ebrusu ya da hiçbir ulusun ebrucusunun yapamadığı güzellikte çiçekli yan kağıtları yapmak bir anlam ifade etmeyebilir. Ancak Türk hat ve cilt sanatçılarının sanatlarını geleneğimize uygun sürdürebilmeleri için yukarıda sıralanan ebru çeşitlerinin üretilmesi de Türk ebrusunun bir geleneğidir. Ebru sanatımız konusunda söylenmesi gereken şeylerden birisi de ebru yapana ne dendiğidir. Necmettin Okyay ve Mustafa Düzgünman kendilerini ebrucu ya da ebru sanatçısı olarak nitelemelerine rağmen bazı ebru ile uğraşanlar herhalde yaptıkları işin ne kadar Osmanlı ve geleneksel olduğu izlenimini uyandırmak için kendilerine ebruzen demektedirler. Bizim ebru geleneğimizde ebru yapana ebrucu ya da ebru sanatçısı denmektedir.